Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir maceraya atılacağız ve bu maceranın adı Mısır Günlükleri. Bakalım başımıza neler gelecek bu macerada. Böyle sanırım birkaç bölüm böyle sürebilir. Bu arada yapımcıları sanırım B K G, e, tam emin değilim ama onlar olabilir. E, bu arada onlara da teşekkür ederiz. Gerçekten böyle güzel bir şey yaptıklarına benziyor. Burada tabelalar var. Bunları okuyacağız birazdan. E, burada işte indirdim falan yer falan var. E, şimdi bu arada videonun açıklama kısmındaki linkten e, eğer böyle işte böyle logo gibi, böyle video küçük resmi gibi şeyler falan yapmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında bir Discord linki var. Oradaki Discord linkinden bir sunucuya katılabilirsiniz. O sunucuda sizin e, yaptığınız davet sayısına falan göre e, ücretsiz size şey yapıyorlar. Logo ya da thumbnail falan e, yapıyorlar. Siz oradan açıklama kısmından e, gidebilirsiniz. Evet, o zaman devam edelim. İlk olarak e, şöyle tabelalar var. Bu haritada sekiz bölüm var. Her bölüm bir defa oynanabiliyormuş. Bölümlere erişmek için muhtarlık binasının alt katına gidecekmişiz. Bunu unutmuyoruz. Her, her bölüm tamamladığınızda bir sonraki bölüm açılır. Bir sonraki bölümü oynamak için tekrar muhtara gidin diyor. Bedevi kampında hızlı seyahat butonuyla hızlıca muhtara gidebilirsin. Ya da canını keşfetmek istersen yürüyerek de gidebilirsin. Gözcük. Güzel. End taşını kazmayla kırabilirmişiz. Bu blokları kırarsanız bazı hazinelere ulaşabilirsiniz. Pembe çimentoyu kürekle kazabilirsiniz falan diyor. Ee, harita hakkındaki görüşlerinizi bu siteden şey yapabilirsiniz. Geri dönüş almak mutlu eder falan diyor. İyi eğlenceler. Ee, önerdiğim bazı haritalarım falan da burada var. Bunları da belki ilerleyen zamanlarda oynayabiliriz. Bu arada bu kazmaları alabiliyoruz sanırım. Aynen. Ee, küreği de şöyle alabiliyoruz. Bu arada bunları aldım ama umarım ileride falan eğer veriyorsa bunları atarım. Sıkıntı yok. Bu blokları kırarsanız bazı hazinelere ulaşabilirsiniz. Mesela şu anda kırabilecek miyim? Mesela dene-, denemek istiyorum. Neyse tamam, böyle kırabiliyor sanırım da ben kırmayacağım. Ee, geri de koyayım. Şöyle atayım o zaman. Ee, pembe çimentoyu kırabiliriz. Bu arada gitti. Evet. Bir, biraz haritanın içine etmiş olabiliriz ama neyse, sıkıntı yok. Ee, bunları at. Bu arada e, evet, bölümler arasında kasabayı keşfedebilirsiniz. Kasabalar falan var sanırım. Ayrıca yirmi aşkın tüccarla ticaret yapabilirsiniz. Ticaret için para birimi demir parçası. Bulunduğunuz bir mücevheri kuyumcuya bozdurabilirsiniz. Bu sayede demir parçası elde edersiniz. Güzel. Bu demir parçalarıyla yemek, silah, zırh ve benzeri alabilirsiniz. Sadece ticarette bir para kazanabilirsiniz. Bu arada ben bir e, shader pack kullanıyorum. Böyle daha da gerçekçi olsun diye. Burada bir hikaye varmış. Bakalım Mısır günlükleri. Yazar e, B K G T R. Tamam. Mısır günlükleri. Yıl bin dokuz yüz altmış yedi. Dünyanın soğuk savaşla meşgul olduğu, Mısır hükümetinin İsrail'le savaştığı hazırla-, savaşmaya hazırlandığı zamanlar. Bu sıralarda Mısır'ın Giza bölgesinde bazı dedikodular dolanmaktadır. Dedikodular. Ee, bazı çılgın tarikatların garip ayinler düzenleyerek eski Mısır tanrılarına tapmaları, antik Mısır mumyalarının dirilerek insanlara saldırması bu söylentilerden yalnızca birkaçıdır. Sen ise meraklı bir arkeolog ve Egiptologist'in Egist olarak bilmiyorum, ilk defa duydum bu kelimeyi. Ee, Egipt, Mısır falan demek, yani o tarz bir şey olarak hemen hemen e, hiçbir hükümetin ve medyanın dikkatini çekmeyen bu söylentileri incelemek için uzak diyarlardan Mısır'a geldim. Macera Mısır'ın küçük bir kasabasında başlıyor. Yapılacaklar: motelde kendine ayrılmış olana bak, köyü keşfet ve tüccarla tanış, görev almak için muhtarlığa git. Tamamdır. Bunu aldık, şurada dursun. Burada işte biraz zordur falan, çok şeydi. Tüm hikaye okuduysan bas diyor. Bu arada Ender sandık, kişisel sandık her bölüm başından falan vardır. Kasabalarda vardır diyor. Macera modu, hile mod kullanma, default, e, kaynak paketi, internet bağlantısı ile oynaman önerilir. İnternet bağlantısı yoksa custom hitler çalışmaz. Zorluk modunu değiştirme, e, haritanın sınırlarının dışına çıkma, haritayı kendinmiş gibi tanıtmaya saygılı ol. Haritayı bitirmeye çalış, videolarını sıkılıp bırakıyorsunuz. Bakalım biz bitirmeye çalışacağız. E, haritanın süresi bir nokta on altı nokta ikidir falan filan. Burada bazı şey kurallar yazıyor. E, birincisi, ha tamam pardon. Harita tek kişi olarak yapılmıştır. Çift kişi teoride oynanan bir ancak test edilmedi. <laughs> Demekte özgürsünüz, evet. Buraya ne güzel şeyler yazmışlar. Bu arada tek başıma oynayacağım ben de. Pazartesi satıcıların eşya çerçevesindekini almayın. He, eşya çerçevesindekini almayın diyor pazardaki satıcıların. Tamam. Ee, ne alacağımızı bilmiyorum ama tüm tabelaları okuyursan bas, oyuna başla falan filan. Basalım o zaman. Evet. Mısır günlükleri başlıyor. Ve biz böyle bir yere geldik. Burası galiba bizim moteldeki odamız. Evet, burada ha, tam zaten e, bütün şeylerimiz sıfırlandı buraya gel gelince. E, demir parçası, para falan bunlar. Su şişesi. Bu neymiş? Mısır günlükleri. Bu e, tam bizim kitap bir daha burada geldi. Bu arada eşya envanterimiz sıfırlandı. Bunu tam anlamadım ama. Neyse şöyle bir e, kurabiye mi ekmek yiyelim. E, ikiye açtık dolduruyor zaten. Bu iki buçuk mu ne? Tam hatırlayamadım ekmek kaç şey dolduruyor diye. Bu arada güzel. Ee, bu tren mi? Evet, bunlar düğmeler falan var. Tamam. Aa, varilde bir şey var mı? Odun kömürü var. İşe yarar mı ki bu? Neyse dursun. Odun kömürümüz olsun. Güzel. Buraya attığımız şeyler Ender chest. Tamam. Buralara atabiliyoruz. Mesela bu burada kalsın. Ee, odun kömürü falan kalsın. Şu e, şu şu su şiş şu şişe şu e, su şişeleri, pardon, onu söyleyemedim. Oo, çok güzel gözüküyor bu arada. Gerçekten. Bir de şey de var zaten. Ee, akşam bu arada yatak yoktu değil mi? Bu arada trenin vagonlarını geziyoruz. Bakalım ee, yapılacaklar. Muhtarı falan bir şeyleri bulacaktık. Buğdaylar falan var. Bu arada bunlar lazım mı gerçekten? Ah, burada para var. Evet. Paramızı al alalım şöyle. Ee, sandıkları var böyle değişik değişik. Kömürler var yine. Ee, ip alalım şöyle. Tamam, sıkıntı yok. Buradan atlayabiliriz. Burada e, neler var bakalım. Şurada yine bir sandık var. Demir parçaları gerçekten e, güzel, önemli. Sanırım para olarak kullanıldığı için bakalım. Evet. Burada evet, bu galiba bir kilise sanırım. E, sanırım kilise bura. E, tam kiliseden çıkalım.
Okul da olabilir ama kiliseye benziyor sanki. Evet. Çan da olduğuna göre. Bu arada ip falan geçirmişler. Ha şey. Tamam. Ee, bur-, buraya gidemiyoruz. Bazı gidebildiğimiz yerler var. Şuraya da gidemiyoruz muhtemelen. Aynen. O zaman e, şu taraflara da hiç gidemiyoruz. Bak ne taraflara gidiliyor diye e, bakayım. Acaba şuranın içinden mi bir şey yapacaktık? Onu tam anlamadım ama şuradan çıkmayı deneyelim. Evet, burada neler, iskele falan var. Burada sandık var. var. Yumurta, beyaz yün. E, bunları alalım. Tamam. E, bu arada hepsinin ne işe yaradığını da tam bilmiyorum. E, güzel. Burada değişik değişik şeyler var. Bu arada muhtarlık. Bu ne? Muhtarlığa giden yol mu? E, alsak bunu sıkıntı olur mu? He, muhtarlığa giden yol bu. Tamam. Tamam. Ve bu pusula bizde dursun o zaman. Değişik değişik evler var. Bunlarda lootlar falan vardır kesin. Mesela yemek falan var. Ee, ama bunların hepsini almaya gerek yok sanırım. Bu arada uyuyabiliyoruz değil mi? Evet, bir uyuyalım. Şöyle bir. Sabah olsun, daha dikkatli bir şekilde ee, bakarız. Bu arada şöyle bir gidelim. Ee, oyunda hafif ufak tefek şeyler oluyor sanırım. Onları ben ayarlarım bir dahaki bölümde. Ee, artı biraz da geniş olduğu için Shader Pack de kullanıyorum. Birazcık onları ayarlarım. Ama bunlar tüccarlar galiba. Bizim köylülere tüccar demişler. Tüccar yapmışlar. Evet. Köylü. Bu yeşil köylü, bunlardan zaten hiçbir şey e, yapamıyoruz. Evet, muhtarlığa gidelim ya artık. Muhtarlık neredeyse. Aa, bakın burada çok güzel şeyler var. Aha, bunlar işte ticaretçiler. Evet, demir parçalarıyla burada eşya alabiliyoruz. Ee, yemek falan var. Tek bence şimdilik bunlara gerek yok. Bakayım neler var böyle. Neymiş? Kuşçu Ali. Bu neymiş? Ateş koruması, solungaç, dikenler, kırılmazlık, tamir. Of, efsane bir şey var. Bu arada pahalı bu ama. Çok pahalı. Aa, burada papağan var. Dur, papağan alabiliriz. Ama e, tohum lazım bize. Bunları eğitebiliriz. Bu arada ben nereye girdim? Burada balık mı varmış? Evet. E, balıkçı Hasan Usta Çırak. Bakın, balıkçı Hasan Usta'ymış bu. Bu kim? Burada çiftçi Nizam Bey. Evet, burada yemekler falan filan var. Ee, abi, aha, antik kalıntıdan, antik kalıntıdan ağaç mı yaptınız cidden? Elmas kazma olsaydı neyse. Ee, şöyle devam edelim. Bu muhtarlığa gidecek, gidecektik sanırım. Şuralara da bir bakalım. Sandık mandık falan var mı? Burası da değişik bir yer böyle. Neresi? Güzel bir e, kafe gibi bir yere benziyor. Mutfak burası sanırım. Şöyle şeyler alabiliyoruz. Tamam. Burada ne varmış? Su şişesi varmış. Ee, gerek yok. Balık malık bunları da alalım. Çaktırmadan sandıklarda da belki bir şey vardır. Kömür var. Evet, kömür. Şu kömürü alalım. Tamam. Çok oyalanmayalım. Muhtarla artık gidelim. Ee, maceramıza falan atılalım. Çok değişik değişik şeyler var. Şöyle ilerleyelim. Evet.
Güzel evler var. Bunların hepsini araştırmayacağım ben. İlerlemek istiyorum sadece bir şu anda. Şurası neresi? Cami mi? Oo, çok güzel yapmışlar yalnız. Tamam. Gidelim. Bura mı? Yok, şura gösteriyor. Ee, bura sanırım. Aynen, muhtarlık yazıyor. Güzel. Ee, burada kim var? Ha, muhtar emmi. Aynen. Muhtar emmi. Ne yapıyorsun muhtar emmi? Bir çay söyle de içelim ya. Muhtar emmi. Muhtar seni gidi muhtar. Ne yapacak? Ne yapacağız bu muhtar emminin yanında? Bir şey mi yapmamız gerekiyor? Ee, bu arada şöyle bir ekmeğimiz yok değil mi? Kurabiye yiyelim. Abi kurabiye niye bu kadar az doyuruyor? Tamam dur. Muhtar emmi. Muhtar emmi. Muhtar emmi. Aha, arkasında gizli geçit varmış muhtar emminin. Güzel. Buraya gelelim. Burada bizim şeyimiz vardı. Ee, aldığımız habere göre yakınlardaki bir köyü mumyalar istila etmiş. Senin görevin köyü mumyalardan kurtarmak. Ayrıca köylülerin sığınağını bulup sığınaktakilere yardım etmem lazım. Birinci bölüm köy. Yiyeceklerimizi alalım ve paramızı da şuradan alalım ve maceramıza asılalım. Evet, bakalım bu bölümün birinci bölümü bitirebilecek mi? Hiçbir fikrim yok. Bedevi. Bedevi amca, burada devesi falan var. Devesine binip böyle gidebiliriz aslında ama. Evet. Ee, güzel, burada sandığımız var. Bu arada e, ne yapacağız tam anlayamadım şu anda. Burada niye düğme var? Ya kapıyı açıyor. Ha, sonsuza kadar mı açıyor? Oha. Mumya bu mu? Mumya. Mumya, seni elimle öldüreceğim. Silahımız olsa iyiydi ama silah bulacak mıyız yoksa acaba oradaki tüccarlardan elde şöyle edebiliyor muyduk? Bu arada kritik şöyle vursak. Burada bunu elimizle öldüremeyiz. Şirket at. Burada bir eşek var. Güzel, buradan gideceğiz sanırım ama. Ee, aynen. Aa, mumyalardan köyü kurtaracağız. Bu arada kılıç mılıç. Hay arkadaş, elimizle mi saldıracağız ya? Neyse, keşke biraz loot, loot yapsaydım. Elimizle şu kazmayla saldırsam. Ama böyle de birçok şey kaçırabilirim. Kıramam. Elimizde de çok zor olacak ya. Neyse. Ee, şunları. Abi dur. Abi de bunlar zehir işi yapıyor değil mi? Şunları almamız lazım. Hop. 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 Canımı çok pis götürdün lan. Abi zırhım da yok, öleceğiz yani. Daha baştan. Öld- öldürdük bunu da. Tamam, mumyalar. Ölüp gidin. Ee, tamam, burada koyunlar var. Tamam, bunu boş ver. Köylü. Sen benimle bir şey yapmıyorsun. Ay arkadaş, ben bunu elimle mi öldüreceğim ya? Çok zor olacak böyle. Hop. Şu ateşe atsam bunu nasıl?
Tamam, öldü. Güzel. Ee, burada ne var? Oha. Oha, köylüleri öldürmüşler. Burada bunu söndüremiyorum değil mi? Burada bir şeyler falan var değişik değişik. Bunların gizli bir e, mağara mı bulacaktık? Aynen, gizli bir mağara bulacaktık sanırım. Hemen o gizli şeye falan bakacağım. Bu arada burada bir kule var. Sandık, yiyecek falan var. Ah be, kılıç mılıç olsa çok efsane olurdu. Tamam neyse. Bakarım bir o köyde falan şeye. Belki ee, çıkar şeyler falan. Oha, burada da bunlar çok güçlü. Abi bunların hepsi bitmez ki. Dur şu sandığa bakalım ne var burada. Ok var. Ee, arkamdalar mı bu arada? Ay, demir parçasını alayım. Hop kaç buradan. Ay kaç. Hayır. Hayır, kaçamıyoruz buradan. Hayır hayır. Hayır. Ya. Abi öldük. Nereden doğacağız? Aa tamam. Ee, en azından eşyalarımız duruyor. Ee, ben neyse sıkıntı yok burada. Ee, tamam. Ben ölünce hep şey yapacağız sandım. Bu arada eşyalarımız da duruyor. Çok güzel o yüzden. Ee, çok da mumya var bu arada. Bunların hepsini ee, yapacak bir şey yok, öldürmemiz lazım. Orada kazmayla şöyle hızlı bir şekilde öldürmeye çalışacağım. Ama çok fazlalar bunlar. Şuradan yan ateşin etrafına gelseler. Şöyle abi ittirsem olmaz mı? Gitmezler mi? Gelin lan. Ateşin etrafına ittireceğim. Lan. Hay arkadaş, bunları da baş etmek çok zor. Ee, bunları geçsek olmuyor mu direkt ya? Evet. Muhtarlık niye burayı işaret ediyor mu? Burada ee, ne varmış? Buğday falan var. Burada ne var? Değişik değişik yerler var. Şuraya bakalım. Burada sığınak burası mı? Ee, sanırım bura. Burada varillerde bir şey var mı? Sanırım bir şey yok. Burada yatak var. Ee, ne diyor? Görevi tamamla. Görevi tamamla ama biz bu mumya arkadaşları öldüremedik. Öldü. Bunları e, öldüremedik ya. Ben bunları şimdi öldüremem. Kılıç falan da bulamadım aslında. Evet, şöyle şöyle de bitmez ki bunlar. Az kaldılar zaten ya. Ölmüş, ölürler şimdi. Tamam. Kazmanın da canı bitti yani. Hadi bit, ölün lan. Ölün lan artık. Biri öldü orada, tamam. Abi ay arkadaş dur. Heh. Orada dur, şu e, bizim pişmiş mornamız vardı, bunu yiyelim. Tamam, birinci bölüm birazcık sıkıntılı geçti. E, bu arada bu birinci bölüm onu pek bilmiyorum. Aha öldü, tamam. Güzel. Güzel. Gel lan. Gel.
Oha dur, ölüyorlar da çok yavaş ölüyorlar. Öldü, tamam. Bitti, tamam. Artık görevi tamamlayabiliriz. Bunlar öldüğüne göre turta yiyelim şöyle. Tamam, görevi tamamla. Görev tamamlandı. Güzel. Zor zor öldürdük. Bu arada bize bir kılıç falan alet lazım. Yoksa biz çok sıkıntı ee, bir şekilde devam etmemiz gerekecek. Evet. Ne diye muhtarla hızlı seyahat. E, muhtarla ilk gidişinde yürümen önerilir. Yani tekrar aynı yere geldik. E, tamam. Tekrar muhtarlığa gidelim. Bu arada burayı keşfetmek için ilk gidişinde yürümen falan diyorlar muhtemelen. Şurada e, burada böyle kılıç, silah ustası falan, inşaat ustası var. E, şurada zaten simgeleri var. Yumurta. Burada oduncu mu bu? Aynen. Aa dur, şuradan şey alsak. Balta alsak. Baltayla savaşırız en azından. Güzel. Kırılmazlık üçü de varmış. İnşaat ustası. Tamam. Evet, çoban bu. Tamam. Neyse şöyle devam edelim. En azından şu anda baltayla savaşıyorum. Aklıma başka hiçbir şey gelmiyor. Evet, burada da ee, şey vardı. Çok güzel bir eşyası vardı bunun. Tamam, muhtarla tekrar gidelim. E, hızlı seyahat yapalım ya, dur direkt. Şimdi bir daha o kadar yolu yürümeyelim. Tamam. Ee, arkadaşlar şöyle bir gidelim. Muhtarla bir sonraki görev ne? Şu bakalım da. Aldığımız habere göre yakındaki bir köylü. Evet. Burayı yaptık. Niye buraya yattı beni? Ha, ikinci bölüm buraya açıldı. Saldırıya uğrayan köyün yakında bulunan bir piramit var. Köye saldıran mumyalarla bir ilgisi olabilir. Piramite girmenin bir yolunu bul ve içeride ne olduğunu öğren. E, evet arkadaşlar, bu bölüm, bu birinci bölüm burada bitirelim. E, aslında daha da devam edecektim ama e, şimdi şunu da yiyelim de biraz başlangıcı falan tam anlamadık. Biraz da keşfettik falan. O yüzden e, birazcık bu bölüm uzun sürdü. Bir dahakine böyle birkaç bölüm oynarız. İkinci bölüme bu arada geçeceğiz. sekiz bölüm vardı tam e, herhalde. Sanırım iki iki bölüm bitirirsek e, yani birkaç üç dört bölüme biter sanırım. E, en fazla beş bölüm falan sürer muhtemelen. E, evet arkadaşlar, o zaman şimdilik bu kadar bu bölümde. Sonraki bölümde e, devam ederiz. Bu arada bu haritayı sevdiyseniz e, yorum kısmına yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben gerçekten çok sevdim. O zaman arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.